Çanakkale ili Gelibolu ilçesi Kocaçeşme köyüne hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çanakkale Gelibolu ilçesine bağlı Kocaçeşme köyündeyiz. Burada suyumuz var ve su alabiliyorsunuz buradan ücretsiz. Daha sonra karavanların rahat edebilmeleri için elektrik direklerinin bazılarına, hepsine değil arkadaşlar, şu şekilde 220 koymuşlar. Çok güzel. Bu da bizim Karabaş. Merhaba oğlum. Hele hele hele. Bunlara akşamları kedi maması veriyorum, yiyorlar. <laughs> Ne haber? Ha? Gel bakalım. Gel hadi mamanı al. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Deniz nasıl çekilmiş. Tamam oğlum. Tamam. Normalde buraya kadar suyun yükselmesi gerekiyor. Özellikle bu mevsimler. Ama maalesef su burada kalıyor. Eşsiz bir doğası var bu arada. Hem gün batımı hem gün doğumu çok güzel. Suyu berrak. Biraz kasvetli bir rüzgarı var. Ara ara çıkıyor. Benim yanıma bir tane de komşu geldi. <laughs> Onların nereli olduğunu bilmiyorum ama Türk değiller. Gel. Bak şurada da başka bir karavan var. Merhaba.
Bu adam kendi yapmış kamyonda. Memleket neresi hemşerim? Where are you from? Neresi? Anlamadım. I don't know. Repeat please. Where are you from?
Fransa.
Fransa. Bir Fransız erkeği. Oui. Comment tu t'appelles? <laughs> Bu da bizim fakirhane. Adam kamyonla gelmiş be. Neyse. Şimdi barınak şu şekilde arkadaşlar. Burada balık yok. Ben size söyleyeyim. Balık için gelmek isteyen arkadaşlar. Balık yok maalesef. Var da kefal. Bitti. O kadar. Denizin ne kadar çekildiği zaten buradan bariz belli oluyor. Suyu çok güzel bu arada. Suyu çok berrak. Bu şekilde eşsiz bir manzara. İçindeki balıkları görebiliyorsunuz.